Merhaba arkadaşlar, ben Nur ve bugün arkadaşlar Soccer Manager Beşiktaş kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son puan tablosu böyleydi. Fenerbahçe ile Galatasaray maçlarımız vardı. İkisinden de beraberlikle kaldık. Şimdi sırada Eyüp maçı var. O maça doğru geçelim. Evet arkadaşlar, Eyüp maçına bu kadroyla geçeceğim. E, Onana güzel oynamıştı son maçlarda. Onana'ya şans vereceğim. Evet, Eyüp Spor maçına Immobile ile biz başlıyoruz. Evet, şimdi Masuaku. Masuaku Rafa ile oynadı. Rafa. Rafa Silva ile geliyoruz. Rafa Silva. Immobile, Immobile'den Rashica. Rashica'dan Svensson. Svensson'la geliyoruz şimdi. Svensson ortaya açtı. Kafa, Immobile ve gol. Güzel, bir sıfır öne geçiyoruz. Eyüp de güçlü bir takım arkadaşlar. Bu arada normalde Valorant videosu çekecektim. Ama hem normal bilgisayar hem laptop sıkıntı çıkardı. O yüzden çekemedim. Evet, şimdi köşe vuruşunu kullandı Eyüp. Top bizde kaldı. İlk yarıda sona eriyor. Güzel. Eyüp Spor deplasmanında ilk yarı bir sıfır. Güzel. Onana yüzümüzü kara çıkarmadı. Bu maç da iyi oynamış. Güzel. Sadece Svensson kötü oynamış ama o da asist yaptı. İkinci yarıya bu kadroya devam edeceğim. Evet, şimdi Bruno ile geliyorlar. Dubois ile oynadı. Dubois Shelby ile oynadı. Tekrar Dubois. Dubois attı. Allah'tan defansa müdahale geldi. Onana. <gasps> Onana yapma, yanarız. Geriye oynamayın. Masuaku. Onana yapma. He, güzel. Paslarla çıktık. Arkadaşlar dakika altmış oldu. Chamberlain'i alacağım Muçi yerine. Bir de Salih Uçan'ı alacağım Onana yerine. Semih Kılıçsoy'u da alırız. Evet, dakika yetmiş beş oldu. Semih'i alıyor. Evet, şimdi Salih'te top. Salih. Salih Fernandes'le oynadı ve son düdük çalıyor. Güzel, Eyüpspor deplasmandan üç puanla dönüyoruz. Aramızda yedi puan fark vardı Eyüp'le. Bakalım dörde inecek galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, maçın adamı Immobile olmuş. Asist Rashica ediyor ama Svensson'dan geldi normalde. Evet arkadaşlar, puan farkı da Galatasaray'la iki puan. Eyüp kazanırsa Eyüp'le de dört puan fark var aramızda. Sırada Gaziantep maçı var. O maça doğru geçelim. Evet, Gedson Fernandes için çok büyük bir teklif var. Galatasaray otuz bir veriyor ama satmayacağız. Arkadaşlar kazanan kadroyu bozmayacağım. Bu, e, Gaziantep maçına da bu kadroyla geçeceğiz. Evet, maça Okereke ile Gaziantep başlıyor. Evet, şimdi Halil Dervişoğlu'na top. Taşdemir'le oynadı. Taşdemir'den Halil Dervişoğlu. İlk yarı sona erdi. Kendi evimizde oynuyoruz. Şutlarımız var. İsabetli şutlarımız da var. Ama bir türlü gol atamadık.
Hmm, Immobile biraz kötü oynamış. Rafa Silva'da. Şöyle yapacağım. Muçi'yi sağa çekip Salih Uçan'la Chamberlain'i alacağım. Forvet'e Semih'i alacağım. İnşallah gol atarız. O, gol atamazsak da çok ofansife geçeceğim. Bu kadroyla ikinci yarıya geçelim. Arkadaşlar dakika altmış beş oldu. Çok ofansife geçeceğim. Arkadaşlar dakika seksen üç oldu. Onana'nın yorulmaması için Musrati'yi alacağım. Evet, şimdi köşe vuruşu kullanacağız. Köşe vuruşu. Salih Uçan kullandı. Kafa defanstan dönüyor. Evet, şimdi Salih ile geliyoruz. Musrati. Musrati. Ve son düdük çalıyor. Maalesef Gaziantep'ten beraberlikle dönüyoruz. Çok atağımız da vardı ama bir türlü gol atamadık. Maçın adamı Gedson Fernandes olmuş. Şimdi sırada Servet'le maçı var. O maça doğru geçelim. Evet, Paulista antrenmanda sakatlanmış. iki hafta yok. Arkadaşlar Paulista'nın yokluğunda Tayyip Talha Sanuç'u oynatacağım. Ee, onun haricinde bir değişiklik yapacak mıyım? Rafa'yı on numaraya çekip Semih'i kanada koyacağım. Ee, Salih Uçan değil de Oxlade-Chamberlain, Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu alalım. Salih Uçan yerine. Bu kadroyla maça geçelim. Evet, maça Immobile ile biz başlıyoruz. Evet, Fernandes şimdi oynadı Onana ile. Onana'dan Semih. Semih ile geliyoruz. Semih Masuaku ile oynadı. Tekrar Semih. Onana. Masuaku üçgeni kurduk orada. Masuaku şimdi ortaya açtı. Kafa Immobile, Rashica ve gol. Immobile sandım bir an. Rashica'ymış. Golün tekrarını şöyle izleyelim. Güzel gol. Evet, şimdi Rashica ile geliyoruz. Rashica topu sürdü. Rashica kendi gitti. O hakemin maçı bitirdiği yere bak ya. Tam ataktayız, maçı bitirdi hakem. Neyse, bir sıfır öndeyiz. Semih biraz sırıtmış. Semih yerine Muçi'yi alacağım. Ee, ikinci yarıya bu kadroyla geçelim. Evet, şimdi Servet'te de top. Onda Stovanovic ile oynadı. Şimdi geliyorlar. Antunes, Tsunemoto. Adamlar geliyor şu an. Bir engelleyemedik gelmelerini ve gol oldu maalesef. Evet, şimdi Rashica ile taç atışını kullanacağız. Rashica. Rashica taç atışını kullandı. Bir kafa ama içeriye gitti top. Evet arkadaşlar, dakika seksen oldu. Mustafa Erhan Hekimoğlu'yla Alex Oxlade-Chamberlain'i alıyorum. Bir de Musrati alayım Onana yerine. Çok ofansife geçelim. Evet, şimdi geliyoruz. İsim yazmıyor. Onana Masuaku ile oynadı. Masuaku şimdi. Masuaku Muçi ile oynadı. Muçi şimdi. Muçi ortaya açtı. Kafa, Rashica'dan ikinci gol. Rashica'dan iki kafa golü geldi. Çok güzel.
Şöyle daha iyi bir açıdan izleteyim golün tekrarını. Güzel orta gelmiş Muçi'den. Evet, şimdi Rashica ile geliyor. Svensson'a oynadı. Svensson. Svensson hakem gene ataktayken maçı bitirdi. Neyse, kazanıyoruz. Çok iyi oldu o. Maçın adamı Milot Rashica, asistler Masuaku'yla Onana'dan gelmiş gözüküyor. Sırada Samsunspor maçı var. Bölümün son maçı Samsunspor maçına geçelim. Evet, Ersin Destanoğlu antrenmanda sakatlanmış. iki hafta yok. Zaynutdinov sonraki maç sorgulama. Onu da tamam oynatırız. Arkadaşlar Joao Mario iyileşmiş. Joao Mario'yu koyacağım. Semih'i alacağım. Ersin yerine de şöyle yapacağım. Yedek kaleci almak lazım aslında. Aynen. Şöyle yapacağım. Necip'i yedek takıma alalım. Ee, kadrodan kaleci kim var bizde? Göktuğ Baytekin var yedek kaleci olarak. Hmm. Tamam, Emir Yaşar'ı alalım A takıma. Kaleci aslında kaleci de lazım Beşiktaş'a. Ama şimdilik bu kadroyla çıkalım Samsunspor maçına. Evet, maça Immobile ile biz başlıyoruz. Evet, şimdi Bola ile oynadılar topu. Bola'dan Emre Kılınç'a. Emre Kılınç ilk yarı sona eriyor. Durgun bir ilk yarı, pozisyon yok. Bakalım birkaç değişiklik yapmamız gerekebilir. Joao Mario kötü oynamış. Sakatlıktan yeni çıktı. Alex Oxlade-Chamberlain ile Muçi'yi alacağım. Rafa'yı sol, sola çekeceğim. Onun haricinde Fernandes de biraz kötü oynamış. Musrati'yi alacağım. E, Semih'i de ilerleyen dakikalarda alacağım. Evet, şimdi Onana Zaynutdinov'la oynadı. Zaynutdinov. Muçi şimdi topu sürüyor. Muçi. Muçi. Muçi giriyor. Muçi vurdu, direkten dönüyor top. Bir atak daha mı gelir? Tekrar Muçi. Muçi şimdi oynadı Zaynutdinov. Evet, Samsun köşe vuruşu kullanacak. Ençem köşe vuruşunu kullandı. Gene her zamanki gibi kornerden gol yedik. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Çift forvete geçeceğim ve çok ofansife. Semih'i alıyorum. Evet, şimdi Samsunspor atağı. Nanu topu sürdü, Ntcham'la oynadı. Ntcham, Ait Bennasser. Şimdi bir hata geldi. Semih topu kaptı. Semih vurdu, golü attı. Çok güzel. bir bir. Golün tekrarını izletelim şöyle. Hata geldi onlardan.
Evet, şimdi Samsun köşe vuruşunu kullanacak. Samsun köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa ve gene gol. Ya ben anlamıyorum. Bu kornerlerden niye bu kadar gol yiyoruz ya? Evet, Zeki Yavru şimdi Musrati kaptı topu. Musrati oynadı ve son düdük çalıyor. Maalesef bölümün son maçı Samsun maçından mağlubiyetle ayrılıyoruz. Maçın adamı Dimata olmuş. Bizden asist kimden gel kimseden asist gelmemiş. Arkadaşlar son olarak puan tablosunu göstereyim. Galatasaray kazanırsa aramızda dokuz yedi puan fark oluşacak. Çok kötü. İstatistiklere bakalım. Immobile var bizden. Asist krallığında bir isim var mı? Bir isim. Rashica var üç asistle. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.